Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler beraber bugün yeni sürümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Angry Neighbor'ın yeni sürümü arkadaşlar. 1.10 sürü 11 sürümü gelmiş. 11.0 arkadaşlar. İlk önce bildirimlerime bakayım. Arkadaşlar ben bildirimlere alışığım. Ben Duzlu Baba çikolatası çıkmış. Harika Panda, Roblox'tan koyunu, Nero tamam. Kardeşim bu sistemin en komik animasyonlar. Kim en iyi eşyaları şey yapar? Evet tamam. Nere yapmış? Tam da onu okuyacaktım da okuyamayacağım. Evet tamam. Şimdi arkadaşlar bu oyun değişti arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bu oyun öyle bir değişti ki arkadaşlar. Bakın bu oyun öyle bir değişti ki. Bakın oyun öyle bir değişti arkadaşlar. Envanter dediğiniz arkadaşlar bir de Angry Neighbor'ın hareketleri değişti arkadaşlar. Virüslü şey oldu arkadaşlar. Yakında lan lan yatalım şurada. Tamam uyuduk. Uyandık. İnşallah başıma bir şey gelmez değil mi? Bak şu an keşke indirmeseydim diyen o çocuk. Angry Neighbor. O ne lan? O ne lan? O nasıl gelmiş ki? O ne lan? Bismillah tövbe estağfurullah. Bismillah. Bismillah arkadaşlar. O ne lan? Bismillah arkadaşlar o neydi? Arkadaşlar bu ne? Bu ne oğlum? Bu ne? Oğlum bu ne? Oğlum bu ne? Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne? Bu ne oğlum? O kadar hızlı olamaz doğrusu. Lan lan oğlum lan oğlum. Sonunda Angry Neighbor'ı arkada bıraktık arkadaşlar. Sonunda. Kırmızı anahtarımızı bir alalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Canım kardeşim benim. Nasıl mı? Arkadaşlar benden bu kadardı arkadaşlar. Hamburger yiyebiliyor muyuz? Yemiyoruz lan. Bize bir crowbar lazım arkadaşlar. Olmazsa şu an ne yapabiliriz ki? Arkadaşlar bu ne? Yeni sürümde böyle değildi. Oğlum bu ne? Oğlum hakikaten bu ne? Bu nasıl bir Angry Neighbor oğlum? Yeni sürümleri kötü oluyormuş lan. Bu ne yapıyor lan? Yakalayamaz, yakalayamazsın, yakalayamazsın. Hatta şu kapıyı kapatayım. Arkadaşlar sonunda hayattayım bakın. Hayatta kalmadayım. Bakalım cam kırılabiliyor muyuz? Arkadaşlar cam kıracağım ilk olarak. Angry Neighbor'u birazcık sinir edeceğiz. Ama bunda en fazla 4 tane envanter mi vardı? Ne oldu buna? Ama 3 tane değil mi? Atıyorum. Katıyorum. Kalmadı. Sinirlenmedi. Ne oldu? Oğlum Angry Neighbor sinirlenmesi lazımdı. Angry Neighbor. Arkadaşlar Angry Neighbor'ın sinirlenmesi lazım değil miydi? Dur lan bu ne? Elektrikle oynuyorum ben. Ses geliyor lan. Hatta camı kırın lan. Hayrına bir cam kırayım.
Arkadaşlar cam kırıyoruz. Sanki bir şey yapıyoruz. Camla kırıyoruz arkadaşlar. Yeni sürümünü sevmedim arkadaşlar. Bu arada yeni sürümünü sileceğim arkadaşlar. Gerçekten diyorum, sileceğim bu yeni sürümünü. Sevmiyorum arkadaşlar, bakın. Aha. Bak şimdi. Selam. Dostum. Ama en son cam kırmıyor muydu lan? Ha. Şimdi bir katana. Oğlum ne yapıyor lan bu? Deli deli hareketler yapıyor arkadaşlar, bakın. Alırsanız katıyoruz. Oğlum nerede? Dostum. Ya oğlum gelemiyor. Harbiden gelemiyor. Cam kıracak, harbiden gelemiyor. Oğlum deli deli hareketler yapıyorsun ha, farkında mısın? Oğlum ne yapıyor bu? Ay bu nasıl bir hareket lan? <laughs> Hayatımda gördüğüm en saçma ve Angry Neighbor olabilir arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir en üstte çıkacağım. Sen de orada af kurmaya devam et. Kapuska. Evet, o da kapuskalar gibi. Tamam. Bunu oraya koy. Tamam. Arkadaşlar bu arada şeye tırmanacağım. Şey bilirsiniz arkadaşlar, kablolardan tırmanıp bir şey yapılıyor. Bunu bilenler varsa yorumlara yazsın. Arkadaşlar her neyse. Arkadaşlar bu arada Angry Neighbor'ı merak ediyorum. Bakalım Angry Neighbor. Bir şeyi mi aktif ettik? Bir şeyi aktif ettik. Tamam. Orada af kurmaya devam etsin arkadaşlar bu arada. Oğlum nasıl fırlatıyorduk lan? Oğlum.
İsteyen Happy Mod'dan indirip de oynayabilir arkadaşlar. Bu arada Angry Neighbor isteyen oynayabilir. Ben bu kutuyu bir alayım. Teşekkür ederim. Hala dundun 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 ne diyor arkadaşlar? Bu nasıl bir şey lan? Hı, tamam. Anahtarcık. Arkadaşlar bana bir clover lazım. Hı. Açamıyoruz değil mi? Hayır ya, clover. Bir radyomuz var arkadaşlar. Bu radyo ne işe yarıyormuş? Aa, Subway Surf'teki gibi bir şey var ya. Bir tane müzisyen var. Oğlum nerede lan? Oğlum crowbar lazım lan bana. Arkadaşlar crowbar'ın yerini biliyorlar varsa yorumlara yazsın söylesin arkadaşlar. Bu arada bu yeni sürümü haberiniz olsun. Sevmedim bu arada yeni sürümünü. Sevenler varsa yorumlara yazsın. Kırmızı anahtarı bulduk. Ama ben nereye gideceğim lan? Ay ben nereye gideceğim? Arkadaşlar Diren Direnler yeni video atacak. Yani atmış, ben onu izleyeceğim gene. Her gün Diren Direnler izliyorum arkadaşlar. Diren Direnler izlemediğim kalmadı arkadaşlar. Ana arabanın üstüne çıktım. Harbiden çıkabiliyor muyum?
Clover, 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 Clover. Oğlum eskiden şeyin arkasında şey vardı lan. Oğlum. Yok lan. Harbiden yok. Arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz. Arkadaşlar bu kadardı benden. Benden günah gitti arkadaşlar. Videoyu kapatacağım arkadaşlar. Bu oyunun sırrı nasıl bir şey? Eskisini biliyorum arkadaşlar. Eski sürümler çok basit arkadaşlar. Yeni sürümleri çok zor oluyor. O yüzden arkadaşlar benden günah gitti. Hoşçakalın ve bay bay.